Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet İbnül Hasan salavatuke aleyhi ve ala abaih fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve ayne hatta tuskinehu erzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in sallallahu aleyke ya veliyel asr edrikna ve erşidna vehdina. Peygamber Efendimizin İbrahim isminde bir oğlu olmuştu. Mariye diye bir hanımdan olmuştur. Bu İbrahim ismindeki oğlu daha 2 yaşındayken vefat etti. Allah Hz. Resul-i Ekrem'in salavatullah aleyhi ve aleyhi ve sellemin elinden o evladını aldı. Babadır tabii ki evladının ölümüne üzüldü. Hele bir de ki Hz. Resul-i Ekrem gibi şefkatli bir baba daha fazla üzülür evladına. Hz. Resul-i Ekrem götürdüler, defnettiler evladını. Geriye gelirken de Hz. Resul-i Ekrem'e dil yarası vurmaya çalıştılar ki bunun artık soyu devam etmeyecek diye. Ve Hz. Resul-i Ekrem de ister istemez canı yanmıştır. Canı yandı Hz. Resul-i Ekrem'in. Allah da Peygamber Efendimizin kalbini genişletmek için Kevser suresini indirdi. Ki ey Peygamber, biz sana Kevser'i verdik. Kevser'den maksat cennetteki havuz ve Hazreti Fatıma-i Zahra'dır. Kur'an ayetlerinin özelliği budur. Bir ayette kaç tane manayı Allah dile getirir.
Yani bir cümle kullanır, o cümlede kaç tane manayı dile getirmiş olur. Dolayısıyla da Kevser'de bir, cennette bir havuz vardır. İsmi Kevser'dir. Ve o havuz Hazreti Resul-i Ekrem'e ve çok özel insanlara, Ehl-i Beyt gibi çok özel insanlara hastır. Ve ancak onların dilediği ve onların istediği kimselere onlar su vereceklerdir o havuzdan. Ve o havuzu Allah Hazreti Resul-i Ekrem için özel yaratmıştır. Bunun yanı sıra Hazreti Fatıma da Kevser'dir. Yani bu ayet, bu surede, Kevser suresinde İnne a'teynekel kevser, biz sana Kevser verdik. Yani hem o cennetteki havuzu verdik, hem de Hazreti Fatıma'yı verdik. Ve Allah Hazreti Fatıma'nın soyundan Peygamber Efendimizin soyunu getirmiştir. Hazreti Resul-i Ekrem'in ki canı yanmıştır evladının ölümüne, İbrahim ismindeki evladının ölümüne. Allah bu şekilde teselli vermiştir Hazreti Resul-i Ekrem'e. Ama Peygamber Efendimiz Hazreti oğlu İbrahim'in vefatından sonra, defin ettikten sonra birkaç tane cümle buyurmuştur ki o cümleler de bizim için örnek cümlelerdir. Şöyle buyurmuştur Peygamber Efendimiz: Nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki, yani benim canımı elinde bulunduran Allah'a yemin ederim ki, yok olmak ey İbrahim, Allah'ın sana yapacağı hiçbir şeyi biz önleyemeyiz. Allah herkesin hususunda bir takdirat belirlemiştir. Ve Allah'ın belirlediği takdiratı da kimse önleyemez. Yani Allah bir insanı fakir yapacaksa dünya toplansa da o insanı zengin yapamaz. Allah bir insanı zengin yapacaksa dünya toplansa da o insanı zengin yapamaz. Yok etmek, var etmek Allah'ın elindedir. Biz senin için üzülüyoruz. Göz ağlıyor ve kalp hüzünleniyor. Ama Rabbimizi öfkelendirecek bir şey söylemeyiz. Evet, evladın ölümüne ağlanılır. Gözyaşı dökülür. Kalp acır. Ama Allah'ın bizden beklediği bir şey vardır ki, isyan edici cümleleri kullanmayalım.
Bazen insanlar Allah'la kavga yapar. Örneğin der ki, ilahi sana ne yaptım sen bu evladı benim elimden aldın? Ne yaptım sana? Bu Allah'la kavga yapmaktır. Allah'a isyan etmektir. Allah'ı üzecek şeyleri insan söylemese, yüreğinden geçirmese gerisi sıkıntı değildir. Yani insan evladının ölümüne üzülebilir ve bu da çok doğaldır. Olması gereken de budur. Veyahut da dünyasını kaybetmiştir insan. İster istemez biraz üzülebilir. Ama önemli olan budur ki insan isyan etmesin. Allah'ı suçlamasın. Her şeyde bir hikmetin olduğunu, her şeyin bir felsefesinin olduğunu bilsin. İnsan bilmelidir ki Allah hiçbir zaman insana kötülük yapmaz. Sondan gelecek olanlarımızın önden gidenlerimize buluşacağı doğru bir vaat ve birleştirici müjde olmasaydı, ey İbrahim, senin için şimdiye kadar benzerini hiç yaşamadığımız şiddette bir iç sarsıntı ve rahatsızlık yaşardık. Burada da Peygamber Efendimiz ölümün geçici bir ayrılık olduğunu, bedenin sadece insanın yanından ayrıldığını ve mutlaka kavuşulacağını söylüyor. Burada miat konusuna vurgu yapıyor Peygamber ki, ey insanlar, bilin ki şimdilik aranızdan ayrılmıştır insanlar. Nasıl ki bir insan yakınını bazen 20 yıl görmüyor. Gurbettedir, 20 yıl görmüyor. Ama ölüm haberi geldi mi ona üzülüyor. Sanki ebedi ayrılıkmış gibi. Halbuki 3 yıl sonra belki de bu da ölecek, 3 yıl sonra kavuşacaklar. 20 yıldır ama bu dünyada sen zaten ayrıydın. İnsanın bu düşünceye sahip olmasını istiyor İslam dini. Ölüm ayrılıktır diye insan üzülür. O yerinde olması lazım. Ama bunu bilin ki ey insanlar, kavuşacaksınız. Sadece biri daha önceden gidiyor, biri sonradan gidecek. Bu kavuşma ümidi insanı rahatlatır. Kavuşma ümidi insanı rahatlatır. Ve Hz. Resul-i Ekrem bu şekil insanlara yok olma meselesini ve tekrar dirildikten sonra, öldükten sonra kavuşma meselesini bize söylüyor. Ki rivayetlerde vardır. Bir insan öldüğü zaman berzah alemine geçer. Berzah alemine geçtiği anda o önceden ölmüş olanlar o insanın yanına gelirler. Ve hatta derler ki biraz bekleyin, bir kendisine gelsin. Çünkü ölüm sarhoşluğu, ölümün o şiddeti o berzah alemine geçen insanı biraz sarsmıştır. İnsan sanki narkozdan uyanmış gibidir orada. Narkozun etkisi daha duruyor. Yani ölümün etkisi duruyor. O önceden ölenler geliyor onun başına, diyorlar filanı geldi. Bekliyorlar başında. Daha sonra o insan bir müddet sonra kendisine geliyor. Kendisine geldikten sonra önceden ölenler bununla konuşmaya başlıyor. O onları görüyor. Bu defa seviniyor. Seviniyor ve dünyayı unutuyor artık. Ve ona soruyorlar, diyorlar filan adam ne oldu, filana ne oldu, filan ne yapıyor? O bazen diyor ki o filan adam öldü, Ahmet öldü. 3 yıldır ölmüştür. Hemen diyorlar ha demek ki buraya gelmedi, diğer tarafa gitti. Yani berzah iki yerdir. Cenneti vardır, cehennemi vardır. Diyorlar ha demek ki cehennemine gitmiş. Buraya gelmediğine göre oraya gitmiştir. Ve o insan orada artık sevdiklerini görüyor. Onlarla konuşmaya başlıyor ve hasret gideriyor. Ve artık oraya gittikten sonra ölümüne üzülmüyor. Ölümüne üzülmüyor. Oranın ne kadar güzel olduğunu gördükten sonra ölümüne üzülmüyor. Ve Peygamber Efendimiz dediler ki ya Resulallah niye üzülüyorsunuz? Hani Peygamber Efendimizin ağladığını gördüler, üzüldüğünü gördüler. Bazı sofu insanlar peygambere akıl vermeye çalıştılar. Her zaman bu iş böyledir. <laughs> Bazen alime akıl verirler, müçtehite akıl verirler, imama akıl verirler, peygambere akıl verirler. Bazen de Allah'a dahi akıl verirler. Bu da insanın cehaletini ortaya koyar. Ve peygamberin üzüldüğünü görünce dediler ya Resulallah niye üzülüyorsun sen? Dünyadır bu. Da dünya malıdır evlat. Niye üzülüyorsun? Hazreti Resul-i Ekrem buyurdu ki ben üzülmeyi yasaklamadım.
Benim yasakladığım şey yüzleri tırmalamak, yakaları parçalamak ve şeytandan gelen feryatlardır. Bu yasaktır dinde. Yani isyan yasaktır. Üzülme yasak değildir. Üzülme insani bir duygudur. O kadar. İnşallah Hazreti Resul-i Ekrem'in evlatları hakkında çok geniş bilgi vereceğiz ileride. Kaç tane evladı vardı, hangi hanımından kaç tane oldu ve kaç tane evlilik yaptı Peygamber Efendimiz, çocukları ne oldu, hepsinin hakkında geniş bilgi inşallah verilecek ilerleyen sohbetlerimizde. Ama Hazreti Resul-i Ekrem'in artık son yılında yalancı peygamberler de çıkmaya başladı. Bazıları dediler ki bize de peygamberlik gelmiştir. Baktılar ki bu peygamber çok güçlendi. Devlet kurdu, devlet sahibi oldu. Hazreti Resulullah Efendimiz de artık vasisini tayin etmiştir. Artık öleceğini söyledi. Bazı insanlar kurnazlık etmeye çalıştılar. Dediler ki nasıl olsa bu peygamber gidiyor ve bir dezgah bırakıp gidiyor. Bu dezgahın üzerine konmak lazım. Bu şekil dünyavi bir hevesle Müseyleme denilen bir kişi dedi ki ben de peygamberim. Allah bana da vahiy gönderdi. Ve bir mektup yazdı, Hazreti Resul-i Ekrem'e gönderdi Müseyleme ki ben de peygamberim, Allah bana mektup, Allah bana vahiy gönderdi. Senden sonra artık bunları ben idare edeceğim. Bu dünyayı ben idare edeceğim diye. Hazreti Resul-i Ekrem de o yalancı peygambere bir mektup yazdı ve o elçiye de dedi ki eğer elçiye zeval olmaz kuralı olmasaydı hem seni öldürürdüm hem de onu öldürürdüm. İkinizi de öldürürdüm. Ama gel gör ki elçiye zeval olmaz kuralı vardır, seni öldürmüyorum. Ve bir mektup yazdı. İçerik şöyleydi ki ben son peygamberim. Benden sonra peygamber olmayacak ey yalancı Müseylem. Ve her kim Allah'ın hidayetine kavuşursa ona selam olsun. Her kim Allah'ın hidayetinde olursa ona selam olsun. Ona güzellik olsun.
Diyerek Müseyleme'nin de artık cevabını vermiş oldu peygamber ki, hem de insanlara duyuru yaptı ki ben son peygamberim. Peygamberin bir sıfatı Hatemul Enbiya'dır. Hatem son demektir. Enbiya peygamberler demektir. Yani Hatemul Enbiya peygamberlerin sonuncusu demektir. Ey insanlar, bilin ki benden sonra peygamber gelmeyecek. Ama Hazreti Resul-i Ekrem'in döneminde ve Hazreti Resul-i Ekrem'den sonra maalesef yalancı peygamberler çok ortaya çıktılar. Ama hiçbiri tutturamadı. Çünkü vahiy desteği olmayan hiç kimse iddiasını kesinlikle sürdüremez ve devam ettiremez. İnşallah bu yalancı peygamberler hususunda da zamanı geldiğinde bazı konuşmalar, sohbetler yapacağız. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.